Paket aynı kalıyor ama içindekiler her geçen gün azalıyor. Bu durum Türkiye'de tüketicinin en çok şikayet ettiği konuların başında. Ama sadece bizim derdimiz olmadığı ABD Başkanı Joe Biden'ın açıklamasıyla ortaya çıktı. Biden paketlerdeki cipsin azalmasına isyan etti. Amerikan halkı enayi yerine konulmaktan bıktı dedi. Amerikan başkanını isyan ettiren o gramaj oyununu şimdi getirelim ekranlarınıza.
Bunun adı kazıklanmaktır. Amerikan halkı enayi yerine konulmaktan bıktı.
Kendimizi kazıklanmış gibi hissediyoruz.
Gerek görüntüyle gerek ambalajla aldatılması hikayesi.
Fiyat sabit, paket aynı ama içindekiler küçüldükçe küçülüyor.
Paketlerde daha az cips var ama bizden daha fazla para istiyorlar.
Ürün ambalajı aynı. Geçen sene aynı ürün 220 gram. Bu sene 180 gram.
Türkiye'de tüketicinin en çok şikayet ettiği konu bu. Ama aynı şikayet kilometrelerce öteden. Üstelik Amerikan Başkanı Biden'dan geldi. Öyle ki katıldığı bir programda paketlerdeki cipsin azalmasına tepki gösterdi.
Bazı firmalar sizin farkına varmayacağınızı sanarak ürünleri yavaş yavaş küçültüyorlar.
Vatandaş gramaj üzerinde çok fazla dikkat edemiyor. Ne yolla aldatıldığının farkında olmuyor.
Ülkemizde de farklı firmalara ait cipsler var. Ambalajı elimize alıp paketi açtığımızda aslında içindeki cipsin tahmin ettiğimizden çok daha az olduğunu görüyoruz.
150 gramlık ürünü 120'ye çekiyorlar. Üstüne de yazıyorlar ama siz çok anlamayabilirsiniz.
Paket büyük, içine 10 gram.
Ambalaj nitrojen gazıyla dolduruluyor.
Patatesin kırılmasını, dağılmasını, yapışmasını ve bozulmasını önlüyor.
Tazeliğini koruyor. Yani işlevsel bir gaz.
Hem gramajı düşüyor hem parası artıyor.
Gramaj oyunu yapan firmalar tespit edilirse cezası var.
Miktarın değiştirilmesi halinde cezası 550 bin lira oldu.